Başkanım çok teşekkür ederim. Tabletimi aldığım için mutluyum. Eğitimim için gerekliydi gerçekten. Başkanımıza da teşekkür ederim. Hamza Şayir'e çok teşekkür ederim. Hamza Şayir'e çok teşekkür ediyorum bize tablet verdiği için. Tablet verdiği için Hamza Şayir Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Hamza Şayir başkanımız sağ olsun, bu konuda büyük emekleri var. Öğrencilerimiz çok mutlu, velilerimiz çok mutlu.
Tabletimi aldığım için çok mutluyum. Hamza Şayir'e çok teşekkür ediyorum. Bu sayede tablet aldım. Çok teşekkürler. Sevinçliyim. Çok mutluyum. Hamza Şayir'e çok teşekkür ederim.
Ben çok mutluyum yani tablet sonunda veriyorlar. Başkana çok teşekkür ederim verdiği tablet için.
Başarılı ol, tamam mı? Hem oku. Anlaştık mı? Hadi bakalım, başarılar diliyorum.
Belediye Başkanımız Sayın Hamza Şayir'i kürsüye davet ediyoruz. Buyurun başkanım.
Büyük hizmetlerin başında daha önce de söyledim. Hiç kimseyi ayrıştırmamak. Kimseyi ötekileştirmeden hizmetlerimize devam ediyoruz. Rabbim bizleri doğru insanlara denk getirsin. Güzel insanlara denk getirsin. Kocaeli'nin ilk altı sırasına liselerimiz girdi. Bu çok büyük bir başarı. Eskiden sonuncu sıralardayken şimdi geçen senenin verileri Kocaeli Dilovası liseleri Kocaeli'nin en başarılı ilk altı lisesi arasına girdi. Bu bizim için övünç kaynağıdır. Her zaman sizinle beraberiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.